Herkesin köhne bir yel değirmeni gördüğü yerde o kolları olan devasa bir canavar görüyordu. Peki ya deli olan o değil de hayal kurmayı unutan bizlersek? Hikayemiz İspanya'nın La Mancha bölgesinde yaşayan Alonso Quijano adında orta yaşlı, kendi halinde asilzade bir beyefendiyle başlıyor. Bu adamın tek bir tutkusu var: şövalye romanları okumak. O kadar çok okuyor ki sonunda aklını yitirip kendisini gezgin bir şövalye sanmaya başlıyor. Adını Don Kişot olarak değiştiriyor. Eski püskü zırhını kuşanıyor ve cılız atı Rosinante'ye atlayıp macera aramaya çıkıyor. Don Kişot'un tek bir amacı var: kötülükle savaşmak, adaleti sağlamak ve adını tüm dünyaya duyurmak. Tabii bir de uğruna savaşacağı bir sevgiliye ihtiyacı var. Komşu köyden bir çiftçi kızı olan Aldonza Lorenzo'yu hayalinde Dulcinea del Toboso adında soylu bir lady olarak canlandırıyor ve tüm zaferlerini ona adayacağına yemin ediyor. Bu yolculukta yalnız değil, komşusu saf ve paraya düşkün çiftçi Sancho Panza'yı ona bir ada valiliği vaat ederek yaveri olmaya ikna ediyor. Eşeği Depple'a binen Sancho, efendisinin her macerasında yanında oluyor ama genellikle onun hayal dünyasıyla gerçek dünya arasındaki farkı anlamakta zorlanıyor. İşte macera burada başlıyor. Don Kişot'un en meşhur sahnesi yel değirmenlerini dev sanıp onlara saldırmasıdır. Sancho ne kadar uğraşsa da onu ikna edemez ve Don Kişot yel değirmeninin kanatları tarafından havaya fırlatılıp yere çakılır. Ama o bunu bir yenilgi olarak görmez. Aksine kötü bir büyücünün devleri yel değirmenine çevirdiğine inanır. Yolculukları boyunca bir sürü komik ve trajik olay yaşarlar. Koyun sürülerini düşman orduları sanıp saldırır, hanları şato zanneder, masum insanları esir düşmüş prensesler olarak görür. Her seferinde Sancho onu gerçekliğe döndürmeye çalışır ama Don Kişot'un hayal gücü her zaman galip gelir. Sonunda köyünden arkadaşları ve ailesi onu bulur ve bir oyunla evine dönmeye ikna ederler. Evine döndüğünde Don Kişot hastalanır, aklı başına gelir ve tüm bu şövalyelik maceralarının birer saçmalık olduğunu anlar. Alonso Quijano olarak vasiyetini yazar ve huzur içinde hayata veda eder. Sancho Panza ise efendisinin başucunda ağlarken belki de asıl deliliğin hayal kurmadan yaşamak olduğunu düşünür. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.